Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Yapamayanlar serisine hoş geldiniz. Burası başarının ve azmin diyarı teambk. Sevgili arkadaşlar, bu videoyu kesinlikle beğenip yorum yapmanızı, hatta paylaşmanızı dahi istiyorum. Çünkü <laughs> bu videoyu 5. kere deneyişimiz. Abartmıyoruz. Şu an 5. keredir çekiyoruz. Birincide mikrofonun şarjı bitmişti. İkincide ışık devrildi. Üçüncüsünde sevgili arkadaşlar okuduğum, daha doğrusu hazırlamış olduğum metni unuttum. Sonrasında sevgili arkadaşlar bir iki kere de tekrar yapmak niyetinde olduğumuz için bayağı uzadı. Dolayısıyla yaklaşık 2-3 saattir buradayız. O yüzden bu videoda ciddi bir emek var. Sonuna kadar izleyip buradaki her şeyi denediğinizde vatandaşlığa uzun bir süre çalışmanıza gerek kalmadan gayet muazzam netler çıkarabileceksiniz. Aranızda biliyorum ki yetiştiremeyeceğim kaygısıyla birlikte sürekli olarak programını değiştiren ve hatta bazı dersleri görmezden gelen arkadaşlar var. Bunların başında gelen derslerden bir tanesi de vatandaşlık sevgili arkadaşlar. Oturup vatandaşlıkta 60-70 videoyu izleyip not alıp deli gibi soru bankalarından sorularını çözüp bir tarafta da hiçbir şekilde vatandaşlığa başlamayan, vatandaşlığı da programıma eklersem ciddi bir problem yaşarım diye düşünen arkadaşlar var. Peki gerçekten böyle mi yapmamız gerekiyor? Yani oturup vatandaşlık videolarının 60-70 tanesini izleyip not almamız, ardından onlarca soru bankası çözmemiz ve sürekli olarak rutin tekrar yapmamız gerekiyor mu? Bugün bunu konuşacağız. Artık özellikle bu kanalın izleyicilerinin şunun farkında olduğunu biliyorum. Biliyorsunuz ki artık sınav sistemi bilgi kadar bizlerden yorum yeteneğini de ciddi anlamda istiyor. Özellikle bunu tarihte, coğrafyada, bence artık matematikte TYT'ye benzeyecek, böyle düşünüyorum ki benzemeye de başladı. Paragrafta, eğitim bilimlerinde vesaire vesaire tamamında bunları görüyoruz sevgili arkadaşlar. Ama dikkat ederseniz buna vatandaşlığı bir türlü ekleyemedik. Yani şunu diyemedik. Vatandaşlıkta bizlere uzun paragrafvari yorum yeteneği gerektiren sorularla karşımıza geliyorlar diyemedik. Şunu demek istiyorum. Vatandaşlıkta bize böyle sorularla çok fazla gelemezler. Yani direkt olarak soruyu sorup bilgiyi alabilecekleri bir derstir vatandaşlık ve dolayısıyla bizlerin vatandaşlığa bu cihette çalışması gerekiyor. Şimdi geçmiş yıllarda sınav sistemini hatırlıyorsanız şöyle tanımlamıştık. Dedik ki geçmiş yıllardaki sınav sisteminde direkt olarak salt bilgi ağırlıklı sorular geldiği için ciddi anlamda emeğe saygısızlık olduğunu düşünüyorduk. Neden? Bir yıl çalışanla 3 ay çalışan arasında çok ciddi farklılıklar yoktu. Yani sen eğer konuları bitirdiysen, nispeten biraz pratik yaptıysan gayet güzel puan alabilirdin ki bu sebeple görüyorduk ki sınav sonuçlarında yüksek puanlarda ciddi birikmeler yaşıyorduk. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar şimdi vatandaşlık da aslında buna çok benziyor. Direkt olarak bilgi gerektirdiği için bizlerin oturup deliler gibi 60-70 videoyu izleyip not çıkarıp video ders notundan sürekli rutin olarak tekrarını yapmamıza gerçekten gerek var mı? Sevgili arkadaşlar, özellikle 2022 senesinde hazırlamış olduğum bir short video vardı. Ve gayet 2022 senesinde binlerce öğrenci bahsetmiş olduğum uygulamayı bu şekilde yapıp Başarılı olabilmişlerdi. Bunu sadece YouTube'da yayınlamadık. 2022 senesinde online danışmanlarımızda aynı şekilde halen daha uyguladığımız bir şeydi. Sevgili arkadaşlar, vatandaşlık salt bilgi olarak karşımıza çıktığı için ve çıkmış sorulara baktığınızda çok fazla bir değişiklik olmadığı için benim sizlere tavsiyem 60-70 videoyu direkt olarak izlemenizden ziyade genel tekrar videoları var. Hemen buradan bir iki tane örneğini hazırladık. Özellikle Emrah Vahap'ın videolarını kesinlikle öneriyorum. Baktığımızda toplamda 9 videodan oluşuyor. Aynı şekilde Esra Özkan Karaoğlu'nun 9 videodan oluşan rutin tekrar videoları var. Hocalarımız genel tekrar videolarını yeniden yayınlayacaktır. Yeniden yayınlanmasına dahi gerek yok. 2023'te çekilmiş olan vatandaşlık genel tekrar videolarını izleyebilirsiniz. Çünkü Türkiye'de değişen herhangi bir şey olmadı. Sevgili arkadaşlar, vatandaşlığın videosu biraz bizler için kısa olacak. O yüzden şunu demeye çalışıyorum. Ciddi bir konu eksiğiniz var. Çok fazla yüksek pratik ve rutin tekrar yapmanız gereken matematik, dil bilgisi, paragraf, tarih ve coğrafya dersleri var. O yüzden benim sizlere tavsiyem direkt olarak süreçte bu 5 derse, vatandaşlık yok burada, dil bilgisini diğer bir ders olarak aldım, o yüzden 5 ders diyorum. Bu 5 derse yoğunlaşıp bunlardan rutin tekrar ve pratiklerinizi artırıp vatandaşlığı bahsettiğim gibi direkt olarak genel tekrar videolarından izleyip denemeler üzerinden ve çıkmış sorular üzerinden pratik yapmanız gayet yeterli olacaktır. Özellikle videolar bittikten sonra da sevgili arkadaşlar günlük okumalar şeklinde yarım saat 20 dakika rutin tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, mesela video ders notu olabilir. Daha öncesinde genel tekrar videolarından tutmuş olduğunuz notlar olabilir. Bunları tekrar etmeniz yeterli olacaktır. Aynı şekilde yanımda yol arkadaşım olan teambk planlama ve genel kültür bilgi defterinde sevgili arkadaşlar çıkması muhtemel tarih, coğrafya, vatandaşlık ve güncel bilgileri buraya yazdık. Muhtemelen şu an ekranda alan arkadaşlarımızın WhatsApp üzerinden bizlere ulaşıp yazdığı yorumları tahmin ediyorum görüyorsunuzdur. Dolayısıyla teambk planlama ve genel kültür bilgi defterini de bu okumalarda kullanabilir. Aynı şekilde gününüzü çok daha güzel bir şekilde planlayabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, vatandaşlıkta bunu uygulamaktan kesinlikle çekinmeyin. Uyguladıktan sonra aynı şekilde yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz her ayın 15'inde abonelerimiz arasından 5 kişiyi seçip danışmanlık hizmetini bir ay boyunca bizler sağlıyoruz. Danışmanlık hizmeti boyunca ihtiyacı olan kaynakları da aynı şekilde bizler karşılıyoruz. O yüzden abone olmayı ve Instagram'dan bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. teambk ile kalın.